Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda şövalye zorluğundaki Gümüş Yüzbaşı ve Jabari Panter'in nasıl kolaylıkla alınabileceğini göstereceğiz arkadaşlar. Şu anda Gümüş Yüzbaşı'nın boss olduğu maceradayız. Burada becerileri getiriyoruz. O yüzden beceri şampiyonları var takımda. Bir de Kozmik Hayalet Sürücü ve Manyeto var arkadaşlar. Açık ara en iyi çaresi arkadaşlar bu karoda Manyeto ve Kozmik Hayalet Sürücü. Ben canlı yayınımda Kozmik Hayalet Sürücü kullanmıştım Gümüş Yüzbaşı'na karşı. Şimdi Manyeto'yu deneyeceğim. Manyeto'nuz varsa rahatça alırsınız zaten. 4 yıldızlı Manyeto bile yeter. Onu arkadaşlar şöyle karolarına bakalım. Termal kilit diye bir karosu var. Hedefe kilitlenmesi aktifse özel saldırıları bunun yarısına mal olur diyor. Ani kıvılcım karosu var arkadaşlar. Kozmik Hayalet Sürücü ve Manyeto'dan başka yakma bağışı Hero da getirebilirsiniz arkadaşlar. Yani genellikle yakma bağışı getirmenizi öneririm. Kozmik Hayalet Sürücü zaten yakma bağışı. Çünkü ani kıvılcım 6 saniye içinde vurmazsanız size yakma veriyor ve üstünüzde yakma varken %60 yetenek isabeti kaybediyorsunuz. Daha doğrusu savunma yetenek isabeti kaybediyorsunuz. Bunun olmaması için Void, Alev Adam, Kızıl Hulk falan da getirebilirsiniz. Onlar da çok güzel idare eder. Mistik iyileştirme 3 var arkadaşlar. Etkisiz bırakma, kader mührü, sendeletme ile bir takviye kaldırma girişiminde bulunduğu her seferinde gelecekteki tüm etkisiz bırakma ve kader mühürlerinin etkilerini azaltıyor. Ve statik savunma var. Zırhlanma takviyesiyle saldırırsak rakibe, saldırganın 10 saniye boyunca saldırının %5 kısmını doğrudan hasar verecek şekilde bir adet şok zayıflatıcı uygulama şansı %15 diyor. Evet. Dediğim gibi Kozmik Hayalet Sürücü ve Manyeto en iyi seçeneklerdir arkadaşlar. Manyeto en iyisi zaten. Açık ara en iyisi Manyeto. Canlı yayında Kozmik Hayalet Sürücü kullandığım için Manyeto'yu kullanacağım şimdi. Zaten videonun sonuna da açıklamasına da koydum canlı yayınımı. Oradan da izleyebilirsiniz. Gelen karoda da %100 can var. Önemli değil. Evet, başlayalım bakalım. Bu arada Gümüş Yüzbaşı arkadaşlar üstünde zırhlanma takviyesi varken kanama bağışığıdır. Onu da bilin. Klasik taktiğimizi uyguluyoruz. Genellikle L1'ini attırın arkadaşlar. L1'inden kaçmak daha kolay. L2'sinden de kaçılıyor ama daha tam pratik yapmadım onda. O yüzden L1'inden kaçmayı tercih edeceğim. Tam ateş edecekken bu şeyler kaçış yapacaksınız. Şimdi hazırlıksız yakalandım, konuşuyordum. Bir daha deneyelim. Evet, hedefe kilitlendi şu anda. Yakma aldık üstümüze. Yetenek isabeti kaybediyoruz ama Manyeto'nun pek kaybedeceğini zannetmiyorum. Evet, atsın şimdi L1'ine. Evet, tam bunlar ateş edecekken geri çekiliyorsunuz <laughs> arkadaşlar, konuşamadım. Üstünüze yakma aldığınızda siper açısından dikkat edin arkadaşlar. Bazen tutmayabilir. Evet, ilkini bloklayıp ikincisinden kaçabilirsiniz böyle arkadaşlar. Ya da hepsinden de kaçabilirsiniz. Aynen böyle. Sonra gidip vurabilirsiniz hatta ona. Biraz daha pratik yapalım. İyicene pratik yaptım. L3'ümüzü atar bitiririz. Evet. Bir kere kaçınca oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi L2'sini getirelim bir de ona bakalım. Evet, uzağımızda kaldı.
Ağır saldırısından da kaçmak kolay. Evet, bekliyorum. Bu kısmını bloklayın. Daha kaçmak için pratik yapmadım. Sonra üstümüze gelen bu iki misilden kaçıyoruz arkadaşlar. Orada iyicene uzağa gidemedim mesela. Üstüme pasif plazma aldım. Evet, L1 en iyisi arkadaşlar. Sürekli L1'den kaçmanızı öneririm. Evet, L3'ü atalım şimdi. Evet, zırh kırmaları arkadaşlar L3'ü atarken yiyor. O yüzden zırh kırma bağışığı değil biz L3'ümüzü atarken. Bir L2 daha atmaya vakit kalır mı? Evet, bakın kaçtım o darbesinden. Acaba dayak yer miydim devamı gelse? Evet, gördüğünüz gibi Magneto çok rahat tekliyor. Dövüşü uzatmamın sebebi özel saldırı 1 ve 2'sini göstermemdi arkadaşlar. Özel saldırı 1'inden rahat kaçabiliyorsunuz ayarladım kendinizi. Özel saldırı 2'sinden de biraz pratik yapmanız gerekiyor. Ondan sonra ondan da rahatça kaçabilirsiniz. Evet, Gümüş Yüzbaşı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi de Jabari Panther alacağız arkadaşlar. Böyle bir takım yaptım. Scarlet Witch, Kıyamet, Beyaz Magneto, Profesör X ve Cable. Dünkü canlı yayında arkadaşlar ilk önce Profesör X'le denemiştim. Canım bayağı yarısını mı ne Profesör X'le almıştım galiba. Ondan sonra kalanı Apocalypse Cable'la falan halletmiştim. Şimdi Jabari Panther biraz zorlayabilir savunmada arkadaşlar. Çünkü av moduna girdiği zaman hem sersem bağışı oluyor hem de el becerisi ustalığımız çalışmıyor. O yüzden Profesör X çok iyi bir seçim aslında. Çünkü ıska geçtiği zaman da av yükü basıyor. Ama Profesör X hüner basarak Jabari Panther'in av yükü kaybetmesine neden oluyor. Hüner basan her türlü hero'yu getirebilirsiniz arkadaşlar. Yani size tavsiyem Mutant Heroes'u kullanın. Atıyorum Havok getirebilirsiniz. Emma Frost getirebilirsiniz. Profesör X, sonra Kıyamet, Magneto. Yani hüner açan her şampiyonu getirebilirsiniz. En iyi seçimlerden biri Stone Pyramid X olur arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz o sersemi üstünden kaldırıyor ya. Ama bunun üstüne Stone Pyramid X pasif stun da atacaktır onun üstüne. Yani pasif sersemletme. Ondan çok iyi bir seçim olabilir. Eğer Stone Pyramid X getirmezseniz atıyorum pasif sersemletmenizi beyaz Magneto ile verebilirsiniz arkadaşlar. Beyaz Magneto'nuz varsa 4 yıldızlı, 3 yıldızlı fark etmez. Şövalye macerasında istediğiniz yıldızı getirebilirsiniz. Direkt onu getirin ve pasif sersemi atın üstüne derim arkadaşlar. Bu sayede yani sersemi hiç kaldırmadan dövüşürsünüz onunla. Şimdi ben Apokalips'e deneyeceğim arkadaşlar. Olmazsa diğerlerini kullanacağım. Böyle alev adam bile getirebilirsiniz arkadaşlar ama dövüş öncesi yeteneğini açtırmanız gerekiyor. Alev adamla bile olur yani. Dikkatli dövüşürseniz hiç sıkıntısı yok Jabari Panther'in. Dövüş öncesi yeteneğini etkinleştiriyorum şimdi Magneto X-Evi'nin.
Kıyamet'in de %100 temizleme yetenek isabeti azaltması var biliyorsunuz. Bakalım karosunda ne varmış? Kritik direnç, saldırganın özel patlama ile engellemesi var. Büyük taarruz var. Yani üstümüze koşarken bütün zayıflatıcıları kaldıracak. Güçlendirilmiş bağışıklık var. Yani her bağışıklık tetiklendiğinde güç kazanacak. Ona da dikkat etmemiz gerek. Ve saldırganlık isabet. Şimdi ilk Apokalips'te bir deneyelim. Evet, Apokalips metal olduğu için arkadaşlar pasif şeyden etkileniyor. Evet, üstüme koştu. Bakın kaldıramıyor. Taarruz çalışmıyor yani. Ben taarruz karosundan bahsediyorum. O karo çalışmıyor galiba arkadaşlar. Evet, şu an el becerisi ustalığımız çalışmaz arkadaşlar. Dikkatli kaçın. Domino'dan kaçar gibi bundan da o şekil kaçabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bloğuna vurarken dikkat edin. Ona sersem atamıyorsunuz arkadaşlar Apokalips'te. Evet, sersem bağışığı dediğim gibi. Evet, şimdi kalktı. L1'imi atıyorum. L1'ine dikkat edin arkadaşlar. Size bir şey fırlatıyor orada. Eğer av modundaysa onu bloklayacaksınız. Av modundaysa ondan kaçamazsınız. Sakın unutmayın. Evet, şu an av modunda değil. Ona gelince giriyor ve girdi arkadaşlar. Bakın el becerisi yapmadan da kaçabiliyorsunuz arkadaşlar o av modundayken. Ama özel saldırılarına çok dikkat edin. El becerisi başarısız demesine rağmen kaçabilmem peki arkadaşlar. Oraya çözemedim işte. <laughs> Zaten Apokalips'i onu knockout etmeyeceğim arkadaşlar. Bir de Profesör X'i deneyeceğim. Gördüğünüz gibi Apokalips'i çok rahat indiriyorsunuz. Böyle bu arada söylemeyi unuttum. Archangel, Kırmızı Omega falan da olur. Onlar da mesela temizleme yetenek isabetini azaltan hero'lar ama pek etkili olacaklarını zannetmiyorum arkadaşlar. İlk saydıklarımı kullanın genelde. Hadi Profesör X'i deneyelim şimdi. Evet, bakın gene rahatça yapıyoruz. Iska. Iskalayınca ama unutmayın. Şey basıyor. Avcı basıyor. Avcı yükü basıyor aynen. Evet, şimdi bunu bloklayacağım mesela arkadaşlar. Bundan kaçamayız. Şu anda avcı modunda çünkü. Sersem bağışı olduğunu unutmayın. Ağır saldırısından rahatça kaçabiliyorsunuz.
Evet, bakın vuramıyor bize. Hüner bastıkça biz avcı yükü kaybediyor. L2'sinden kaçmak daha kolay. Çünkü bize bir şey fırlatmıyor. Direkt arkaya geriye çekildi mi bu iş bitiyor. Ve indirdik gördüğünüz gibi çok rahat. Dikkatli oynadığınız sürece Jabari Panter'ini de rahatça indiriyorsunuz. Evet, başında söylediğim tüm counter'ları değerlendirin arkadaşlar. Yani bu hero'ya karşı olan counter'ları. Bu saydıklarımla çok rahat indirebilirsiniz Jabari Panter'ini. Zorlanmayacağınıza eminim. Evet, bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Jabari Panteri de bu şekilde dövülüyor Gümüş Yüzbaşı ile beraber. Sorularınız varsa bekliyorum. Anlamadığınız bir yer olduysa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.